Şey yaptın mı sen? Dönüşüyorsun ya aşağı inip.
Nasıl dönüşüyorsun abi?
Aşağı inince dönüşüyorsun ya şeye.
Neye dönüşüyorsun abi?
Karaktere dönüşüyorsun ya.
Neye karakter? Abi dalga geçiyorum ben ya. Tugay dalga geçiyorsan vallahi sırası değil ya.
Ya abi aşağı bu yeni özellikle iniyorsun da karaktere dönüşüyorsun. Adamlar yanından geçiyor gidiyor ya.
Yok yok, ben şey alıyorum lan, dönüşme almıyorum ben. Şey alıyorum. Uçma var ya, onu alıyorum.
Yani o değil ya. Aşağı indiğinde diyorum ya.
Tamam, aşağı indiğimde ne alıyor abi?
Balkabağı karakterine dönüşmüyor mu?
Ne yapıyorsun mu?
Balkabağı karakterine.
Abi dalga mı geçiyor Tugay? Defol gitme şuradan. Vallahi hiç uğraşacak halim yok.
<laughs>
Trollemeye çalışıyorsan gerek yok.
Vallahi trollemeye çalışmıyorum lan, aşağı inince dönüşüyorsun ya abi.
Abi neye dönüşüyorsun oğlum? Oyun indiğin zaman bir şey dönüşmüyor ki hesap.
Tamam tamam tamam, göstereceğim az sonra.
Beni üzüyorsun şu an.
Koskoca mezarcı abi.
Bak bir saniye kendine gel bakayım. Sen mezarcısın ya. Vallahi bak böyle oynayacaksan oynamayacağım ha. Abi bizim fişek nerede abi?
Bizim fişek yalan oldu galiba.
Abi ben fişeği atmamışım ya.
Nerede o?
<laughs>
Ya Tugay gerçek. Allah Allah ya, 40 yıllık mezarcıya oyun öğretmeye çalışıyorsun Tugay ya.
Özür dilerim abi, biliyorsun. Emülatör tokatlıyorsun biliyorum ben.
Tugay vursana.
Lan oğlum geliyorum dur. Şey, abi geliyorum dur abi.
Hadi Tugay bir velet sesi yap da dinleyelim bakayım.
Herkese merhabalar arkadaşlar. <laughs> Nasılsınız ama ya?
Ben senin hesabına gireceğim. Beraber oyun oynayacağız. Ardından da bana çekeriz video. Nasıl fikir?
Tamam, bir sana gameplay bir bana gameplay.
Evet, gameplay.
Tamam okey. Sana güveniyorum bak.
Ve abi lütfen.
Sana sırtımı yaslıyorum. Gülme. Yaz.
Yazıyorum. WhatsApp'tan atsana direkt.
Daha atayım.
Ellerin talihi durmadan gülmüş. Benimse gülüm açmadan solmuş. Ha ya ya. Nasıl sesim?
Sanki boş akbil basıyor, çıkan sese bak.
Çok iyi.
Abi YouTube'u bırakıp şarkıcı falan olmak istiyorum.
Olur bence de yap.
Aha. Cihan abinin şifresini söylüyorum sizlere. Tamam. Hesabına girdim.
Hoş geldin.
Artık ben bir mezarcı mıyım şimdi?
Yani biraz.
Güzel hesap.
Galiba ben de tamamım bir tanem ya.
Oo, ne yapıyorsun Tugay Gök?
Şimdi
Arkadaşlar az önce görmüş olduğunuz gibi beni dolandırıldı. Yani benim hesabıma girdi. İlk önce dedi video çekeceğiz filan. Benim hesabımı aldı. Yıllarca emek verdiğim hesabımı.
evet.
Şimdi ben de kendi hesabına girdim.
Mükemmel.
Artık eşit şartlarda savaşacağız.
Kesinlikle birbirimizi tehdit edemeyiz kanka.
Yani hesabımın şifresini değiştirdiğin anda ben de senin buradan bağlantılarını değiştirebilirim. UC'ni harcayabilirim. Kaç UC var o hesapta?
Yani bu hesapta 27.000 var.
Bir dakika o zaman.
<laughs> Sen zarar edersin.
Şimdi 11.000 var. Şöyle ben o konuda zarar edebilirim. Hadi o zaman birbirimize uçak atalım. İlk önce ben sana uçak atayım.
Tamam olur.
Tamam. Dur mesaj da yazayım buna. Abi herkes bana davet atmaya <laughs> başladı bir anda.
Hayda.
Ben de öyle ya, bir tık çok.
Allah. Arkadaşlar bir mezarcının hesabında nasıl oynanıyormuş? Şimdi mezarcıya gerçek hesabının gücünü göstermek istiyorum.
Harbi mi lan?
Bu prenses kim?
Bilmiyorum, silebilirsin. Yayındakiler biliyordur kanka, ben sol tarafta gördüğün ekli olanların hiçbirini özel olarak eklememişimdir. Hepsi yayında denk gelmiştir, eklemişizdir.
He, anladım.
Öyledir. Hı. Özel olarak asla hiç kimseye eklemem.
Arkadaşlar bu arada ilk önceki videolarımızı çok sevmişsiniz. Bu videoda güzel bir like'ınızı bekliyoruz bak. Videoya like'ı yardırıyorsunuz.
Like atın arkadaşlar, yapıştırın gelsin.
Artık TikTok'ta mı paylaşıyorsunuz? Babaannenizin telefonuyla mı like atıyorsunuz? Bilmiyorum. Değil mi abi?
Her şeye like at. Aynen, kesinlikle like at gel kanka. Biz şimdi birazcık oyun oynayacağız.
Evet.
Hı.
Ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi Duo Squad oynuyoruz dostum.
Abi senin Doskat. Okey.
Yes.
Önceki videoda Ersin Yekin gelmişti. Bakalım bu sefer kim gelecek?
Hadi bakalım.
Çok çok etkili bu. Aa benim kameram donmuş.
Ulan o maçta... Ayda sende hep oluyor.
Ya ama
Oyna. Başlat. Let's go.
eşleşme yok. Tamam. Yani bir mezarcı olarak seni taşımak benim boynumun borcudur tabii ki de.
Ulan sen de
Kesinlikle Tugay. Ben senin gibi oynayacağım. Kolsuz bir şekilde.
Gerçekten çok ayıp ya. Hani bunu insanların içerisinde söylemesen bari.
Yani. Bu arada arkadaşlar Tugay Gök'ün kanalına da biz bir video çektik. Tugay Gök'ün kanalına da uğrayıp bizden selam yollarsanız sevinirim. Çocuğun izlenmeleri artsın. Çok fazla izlenmiyor bu ara, biliyor musun?
Arkadaşlar bir dönem sıkıntılar falan olunca insan yani.
Bir dönem en çok Tugay Gök izleniyordu. Sonra ben izleniyordum. Sonra değişip duruyor bu elden ele ya.
Aynen aynen.
Herkesin bir hype dönemi var. Bir zamanlar herkes Cristiano Ronaldo'yu üf bebeğim diye bakıyordu. Şimdiki herkes Cristiano Ronaldo'yu kötülüyor. Öyle düşün.
Harbiden lan Cristiano Ronaldo da bitti lan. Aga be.
Aynen bu da öyle bir şey kanka. Her devir biter ama bunu bitirmeyin.
Aynen arkadaşlar yeni devirler açılabilir ama.
Kesinlikle, kesinlikle. Tugay sana bir şey söyleyeceğim. Biliyor muydun?
Büyü yaptım. Efendim ne abi?
Şu Galata Kulesi'nde sana içerik olsun çek, %100 fişek var.
Yemin et gel gidelim.
Ya bunun için yemin etmem. Var ama.
Tamam gidelim.
Ya gitmemize gerek yok.
Abi ben seni takip ediyorum.
Emin misin?
Tugay abi. Tugay abi seni takip ettim.
Tamam mezarcı, takip et beni. Şey diyeceğim, gerçekten oraya mı gidelim?
Evet abim oraya gideceğiz dedim ya.
Tamam abi ama şöyle bir şey. Şeye gitsek, şuraya gitsek canlanma kartı veriyordu. Neyse tamam, fişeği alalım.
Abim benim canımı sıkma şimdi.
Mezarcı böyle mi yapıyor? Yapma.
Evet arkadaşlar Galata Kulesi'ne bu arada ilk gelişim abi.
Bak şimdi. Şuradan silah bul.
Aa,
Adamları vuracağız.
tamam.
Bak burada silah var, al.
Tugay derken.
Mezarcı. Lan alsana.
Lan geliyorum Tugay.
Şunları al. Bak bak bak, gördün mü?
Tugay silah. Ha.
Bak gel buraya gel. Bak gördün mü? Bak burada ne var?
Geldim.
Bak.
Aa harbiden ha. Aferin lan Tugay. Tugay versin onu.
Vereyim mi? Al. Estağfurullah abi.
Al mı? Alır mısın abi diyeceksin.
Alır mısın abi? Buyur abi. Abi burada şey var.
Ha.
Silah var, alır mısın abi?
Geliyorum Tugay.
Al abi.
Hadi Tugay bir velet sesi yap da dinleyelim bakın.
Herkese merhabalar arkadaşlar. <laughs> Nasılsınız ama ya? Burada Mosin var abi, alır mısın?
Alacağım tabii yeğenim. Bekle.
Burada 4x var.
O Tugay sen de yoruyorsun insanı yavaş yavaş. Ben kayıp var bende.
Ya abi bu emülatörde oyun... O de be.
<laughs>
Ya şerefsiz, benim hesabımda o yok.
Senden çıktı zaten o.
Sen gönderdin ama.
Gördün mü, senden çıkıyor.
Lan saçma, sol tarafta yazıyor işte sen yaptın diye. Ha ben yapmışım lan yanlışlıkla.
Ya beynimiz yanabilir bu videoda biraz.
Vallahi kafa gitti benim bu arada. Abicim buraya hiç kimse gelmedi ya.
Tugay buradan nasıl çıkacak?
Buradan çıkış yok lan. Alan gelince çıkabiliyoruz buradan.
Ciddi misin?
Evet. Bilmiyor muydun?
Tugay sen dalga mı geçiyorsun 40 yaşındaki adamla? Gel aşağı atlayak.
Paraşüt aç, paraşüt atlarken.
Yapma ya. Aa orada bir tane adam var.
Vurdun onu.
Tugay'cım al sana onu saldım. Hadi vur. Anca onu vurabilirsin.
Yok.
Lan beni havada vuracak şimdi.
O kadar da değil ya.
Tugay vursana.
Lan oğlum geliyorum dur. Şey, abi geliyorum dur abi. Abi niye vuruyorsun ya?
Bak lan man konuşma benimle öyle.
Abi bende hiçbir loot yok bu arada. Sen gidiyorsun oralara da.
Aha lan biri
Abi fişeği atsana abi.
sıkıyor.
Fişeği bakkala mı götüreceksin?
Fişe atacağım Tugay. Tamam atacağım Tugay. Niye bu kadar stres yaratıyorsun ya?
Ya mezarcı abi şimdi biliyorsun yani bize ekipman lazım. Hepi karşı hepsi emülatör değil mi?
Allah Allah ya, 40 yıllık mezarcıya oyun öğretmeye çalışıyorsun Tugay ya.
Özür dilerim abi, biliyorsun. Emülatör tokatlıyorsun biliyorum ben. Abi doğru mu bir ara böyle sadece bilgisayardan oynayanlara karşı rank kasmışsın, birinci olmuşsun diyorlar.
Yani tabii yaptığımız şeyler de var da yani şimdi bunları söylemek olmaz Tugay'cığım.
Öyle mi? Abi.
Tugay'cığım sen ne yapıyorsun?
Abi ben ne yapayım? Bu aralar problemli birazcık dönemler geçiriyorum.
Tekrardan gelmişim. Evet, evet, evet.
İzlenmelerim çok düştü ya.
Evet. Ya izlenmeden dolayı değil.
Ağlıyorum her gün.
Ağlıyor mu lan Erkin gerçekten?
Ağlıyorum abi her gün. Ne yapayım ya? Gizli gizli seni arıyorum işte. Aa lan kapattılar bizi abi.
Aa abi. Kamera dondu abi.
Abi kamerayı geçtim, beni adam vuruyor.
Ya Tugay.
Tek başına tek canı az.
Nerede abi?
O köşede tam.
Oğlum.
Aldın beni.
Alacağım seni.
Soldan geliyor abi, soldan. Ya abi ne yapıyorsun ya?
Tugay ya, Tugay ya. Ya.
Abi Elmas Ligi'ndesin, bu ne Allah aşkına ya. Abi adama ben 100 ha ben 76 vurmuşum adama. Nasıl vuramadın hiç abi?
Bir takım problemler yaşıyorum şu anda. Ya adamı vuramıyorsun.
Ha. Abi ben 74 vurmuşum, yine de sen bilirsin.
Tamam mezarcıyım da yani. Ya git velet sesi yap yani.
Abi 74 ben vurmuşum adama.
Böyle oynayacaksan git velet sesi yap.
Allah Allah.
Ver hazır ver hadi.
Tamam başlat. Hazırdayım. Bana kıyafetini versene abi. O kıyafet çok güzel diyorlar. Versene, ben hiç giymedim onu.
He gel bakayım.
Bak bir şey diyeyim mi sana? Şu lanet hesaptaki ayarlarım abi alacaklar.
Gelecek kıyafetimizi alacak bak.
Bak hiç kimse seni umursamıyor. Hiç kimse beni umursamıyor abi. Baksana hepsi senin şeyde.
<laughs> Lan oğlum o en iyi YouTuber lan o ona gidin.
Alın. Alın lan, donuma kadar vereyim. Alın donuma kadar vereyim lan.
Gördün değil mi? Ya Tugay ne kadar sevecen bir adam görüyorsun değil mi?
Çıplak. Bak gördün değil mi?
Gram yok.
Hepsini verdim abi.
Gram yok ya.
Bak hepsi beni şey yapıyor şimdi.
Bak mezarcı da pinti veremiyor ya.
Atsın. Atsana sen, atsana sen.
Atıyorum dur. Al ya al.
Aa verin lan. Şerefsizler.
<laughs> Aldın mı? Lan ben de giyeceğim. Ha ben de bunu giyeyim lan.
Sarıyı giy, sarıyı. Abi çok gelen var lan bu sefer.
Abi.
Abi.
Sıkıntı yok Tugay'cım. Bu işler benden sorulur. Yalnız öldük.
Abi adam fişeği aldı.
Allah. Tugay öldük galiba.
Tugay herkes niye burada?
Bilmiyorum abi. Sen neredesin?
Yani ne yapayım? Mezarcı ne yapar?
Abi vur hepsini. Abi fişeği aldım, buradan kaçalım mı? Ben aşağıya geliyorum senin yanına desteğe.
Gel gel canım Tugay'ım, gel canım Tugay'ım.
Abi gel gel, bitmiyor bura. Ha geldim.
Evet evet.
Nerede abi?
Birini baydım. Ha bunlar vurmayın diyor ya ama vur gitsin vur gitsin yani. Şu an Tugay bunlarla uğraşamak biz biliyor musun?
Nasıl abi ya? Onlar canımız ciğerimiz değil miydi ya? Abi çatıda birileri var burada ha.
Bak.
Düşman burada diyor abi.
Tamam tamam Tugay'cım, tamam Tugay'cım.
Abi bak şurada botlar var. Vursana sen.
Tugay'cım onlar senin adamların. Onlar anca sen vurursun ya.
Bot değil bunlar.
Bir takım oyun ayarlarıyla problem yaşıyorum, vurdum.
Bende de aynı problem var ya.
Evet yani o kadar da idare etsinler canım, değil mi?
Abi bu emülatörde çok bot var ya.
Ya şimdi öyle de demeyelim. Tugay, aha ne oldu lan?
Abi 6x sprey atamıyorum bunda. Hassasiyetler cacık gibi.
Fişeği biz mi aldık?
Bir şey ben aldım.
Aferin lan Tugay.
Attım abi oraya bak. Abi burada 3 kask var, al abi.
Alacağım, alacağım. Burada da adamlar var.
Abi bize sıkıyorlar çatıdan.
Nerede sıkıyor? Çatı mı sıkıyor?
Çatı sıkıyor abi. Fişek atmışlar burada da.
Helal sana. Evet evet orada da atmışlar.
Abi biz bunları nasıl vuracağız çatıdakileri?
Sen merak etme Tugay'cığım burada. Aa. Helal.
Vurdum abi.
Var mı başka?
Var var, bir daha var orada.
Tamam. Hayır.
Abi hesabında yargı dağıtıyorum abi nasıl? Abi bizim fişek nerede abi?
Şey, bizim fişek yalan oldu galiba.
Abi ben fişeği atmamışım ya.
Nerede o? Ya Tugay gerçek.
<laughs> Gerçekten nasıl başardım bunu?
Hah. Yine yaptın vallahi yapacağını.
Ya full bot avladın ya. Bu ne ya? Kaç kilim var?
Sen söyle Tugay'cığım ilk önce.
Bende daha bir.
Bende de 2.
<laughs>
<laughs>
Tamam bende 4 var, 4.
Tugay'cığım gel, burada M4 var gel.
Abi kafa geldi buraya.
Evet Tugay'cığım yine öyle bir şey oldu.
Acele etme, bekle abi, benim yerim çok iyi.
Ben bir can basacağım çünkü canım sıfır.
Benim yerim çok iyi abi, bas.
Çok güzel basacağım da Tugay'cığım biraz sanki korktum. Ha gidiyorlar Tugay'cığım.
Geliyor geliyor buraya.
Tamam geldim. Vurdun mu onları? Aa eve gittiler. Bir dakika bomba atacağım ona. Aa zıplıyor çocuk. Ne yapayım?
Şurada abi.
Oynayayım mı üstüne?
Oyna abi.
Evin içinde mi?
Hayır arkasında.
Help!
Canı bir, canı bir, canı bir. Helal sana. Aa o da burada, burada, burada.
Charge!
Abi seni çekiyor.
Aa. Neyse sen beni çağırırsın ya. Tugay çok iyi oynuyorsun ya. Helal olsun sana.
Ayda.
Gerçekten güzel vurdu şimdi. Bir şey de diyemedim yani.
Ya bir ne yapayım? Lan hassasiyet olsa sinir krizine giriyorum bu arada ha.
Evet, evet, evet. Öyle bir problem yaşıyoruz şu anda. Yani elinize sağlık. Bende de bu arada 6-7 kill vardı Tugay'cım ama
Vallahi görüyorum 5 kill varmış sende de.
5 kill mi?
5'i de bottu eminim buna ama.
Yok canım şimdi öyle de söylemeyek.
Beni üzüyorsun şu an.
Koskoca mezarcı abi.
Bak bir saniye kendine gel bakayım. Sen mezarcısın ya. Vallahi bak böyle oynayacaksan oynamayacağım ha.
Tamam. Tugay.
Birazcık şey yap. Oyna.
Tugay'cım.
Efendim abi.
Ben elimden geldiğini yapıyorum. Sen gidiyorsun orada adama ölüyorsun yani.
Ha. Tamam abi özür dilerim abi.
Ben Royal Pass'i almadıydım ya. Alsam neyse boşver.
Hayır. Alma ya.
Almadım, almadım. Zaten kötüymüş.
<laughs> Sen benim videolarımı izle. He?
Ya bu arada arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Cihan abi için de söyleyeceğim.
Söyle.
Abi ciddi anlamda şu an zaten sizler görüyorsunuz da hassasiyet problemi yaşıyoruz inanılmaz derecede. Yani önümdeki adam vuramadım ha az önce.
Lan ben de öyle kanka ya. Ben bir de hassasiyetlerin çoğu aklımdaydı, yaptım ama yok. Bir şeyler eksik yani.
Evet evet arkadaşlar.
Lan keşke şey Bluetooth'a yükle dedim, yüklememiş.
Ya zaten
Ne yapacağımı onu düşünüyorum ben kara kara.
ama bir şey söyleyeyim mi? İnanılmaz eğlenceli bir video oluyor. İzleyici bence hiç ona takılmayacak bile.
Lan yemişim ya. Bak şimdi nasıl oynuyoruz, iyi izle. Hassasiyetlerim olsaydı iyiydi gerçekten. Ben bu tableti alışınca kadar çok uğraştım.
Harbiden yalnız hassasiyetlerimiz olsaydı her şey daha değişik olabilirdi arkadaşlar.
Üf. Tabii geçen sefer çektiğimiz videoyu biliyorlar zaten. Şimdi bak şimdi oynarız, alıştık alıştık.
Değil mi?
Bir iki maç savaşıyoruz, alıştık bir tık.
Hadi bakalım.
Ben sana bu sefer 13 leş yazıyorum. Kendime de 20 leş yazıyorum.
Tamam.
33 leş win. Ne düşünüyorsun?
Okey hadi bakayım. Abi alırız yani, alınacak bir şey değil.
Bu arada
Sadece işte problem yaşıyorsun.
kesinlikle. Bu arada arkadaşlar karşımızdaki herkes bilgisayardan oynuyor yani.
I need a weapon.
Onu bilin. Onu bilin ya.
Evet evet evet.
Ben
Ben şu an mezarcı emülatörde oynadığım için arkadaş.
aynen. Şimdi abi biz nereye atlayalım? Galata'ya atlamayalım abi ya. Galata'da loot çıkmıyor.
Tamam şey tamam.
Şuraya atlayacağım.
Şey atlayalım abi. Atla tamam okey.
Buraya ne kadar uzaklıkta acaba?
Şey yaptın mı sen? Dönüşüyorsun ya aşağı inip.
Nasıl dönüşüyorsun abi?
Aşağı inince dönüşüyorsun ya şeye.
Neye dönüşüyorsun abi?
Karaktere dönüşüyorsun ya.
Neye karakter? Abi dalga geçiyorum benimle. Tugay dalga geçiyorsan vallahi sırası değil ya.
Ya abi aşağı bu yeni özellikle iniyorsun da karaktere dönüşüyorsun. Adamlar yanından geçiyor gidiyor ya.
Yok yok ben şey alıyorum lan. Dönüşme almıyorum ben. Şey alıyorum. Uçma var ya, onu alıyorum.
Yani o değil ya. Aşağı indiğinde diyorum ya.
Tamam aşağı indiğimde ne alıyor abi?
Balkabağı karakterine dönüşmüyor mu?
Ne yapıyorsun mu?
Balkabağı karakterine.
Abi dalga mı geçiyor Tugay? Defol gitme şuradan. Vallahi hiç uğraşacak halim yok.
<laughs>
Trollemeye çalışıyorsan gerek yok.
Vallahi trollemeye çalışmıyorum lan, aşağı inince dönüşüyorsun ya abi.
Abi neye dönüşüyorsun oğlum? Oyun indiğin zaman bir şey dönüşmüyor ki hesap.
Tamam tamam tamam, göstereceğim az sonra. Tugay'cım böyle kaç saat gidelim tahminen, ben ona göre bir işim var da.
Ya mezarcı abi bir sus, bir oyununu oyna ya vallahi ya, bak üzüyorsun beni ya. Benimle dalga geçiyorsun.
Gerçekten.
İki çocuk babasıyım ben ya.
Yok ya.
İki çocuk.
Ben de iki çocuk babasıyım.
Tamam da ben tamam ya.
<laughs>
<laughs> Doğru. Bak burada ha şey diyorsun sen. Lan yere silah çıkartıyorlar onu dedin. Anladım şimdi, anladım.
Günaydın. Aa şurada silah varmış. Şunu alıp oraya gidelim.
Vallahi mi al? Bak adam çıkarttı oradan, mini aldı vuruyor, görüyorsun değil mi?
Evet evet, tabanca var şurada.
Sen onu diyorsun değil mi dönüşmeyi?
Şunu alayım. Evet evet.
Tamam bak solumda koşanlar var, vursana abi şunları. Anasını satayım, bu nasıl bir ses ya?
Geleceğim. Silah alıyorum.
Bak bir şey diyeyim mi?
Tabancam var ya.
Şu lanet olası şeye ilk ben çektim gittim.
Tabanca buldum.
Bir benimki yayınlanmadı.
Ne?
Ses paketi. İlk ben gittim çektim.
Ha.
Vallahi diyorum ya.
Ya onu harbiden çorba ben unuttuydum artık anasını satayım. Vallahi bak.
Ben üzüldüm ya. Ya oyuncu bittiği zaman mı acaba benimkini getirdi?
Senin daha ses paketi gelmedi değil mi?
Yok gelmedi abi. Gelmeyecek de böyle giderse baksana.
Abi buralarda adam olabilir ha. Dönüşüyorlar ya bak.
Neye dönüşüyorsun abi anlamıyorum. Neye dönüşüyorsun ya?
Aa bak dönüştüm. Gel. Gel yanıma artık Allah'ım. Gel de göstereyim.
Geliyorum. Evin içinde misin? Neredesin lan?
Beni görmüyor musun?
Yok.
Yemin et.
Oğlum neredesin?
İçeriye gir.
Yerin dibine mi girdin lan? Altına falan mı girdin?
Sen beni trollüyorsun şu anda.
Vallahi trollemiyorum lan.
Bu gelen kim? Bak sana doğru geliyorum ha.
Oha!
<laughs>
Nasıl yaptın lan onu?
Dönüştür, orada dönüşüyorsun ya işte.
Nerede?
Bak.
Oha! Ateş et bir.
Ateş edemiyorsun işte. İptal diyorsun, ateş ediyorsun.
Biri geliyor, biri geliyor. Dur bakacağım ona. Gitti gitti tam burada. Şimdi nasıl oluyor anlamadım ben ya. Oğlum biri bizi bombalıyor.
Bak dönüşüm yazıyor bak, dönüşüm yazıyor.
Lan bende o yoktu büyük ihtimalle. Şey var ya, neydi onun adı? Ha biri geliyor. Sen öyle dursun, sen öyle dur.
Aha biri geliyor.
Sen öyle dur, sen öyle dur, öyle dur.
Tamam dur.
Ben ateş edeyim böyle gelsin.
Tamam. Nerede?
Daha sağda, şu tarafta daha. Lan gidebiliyor musun öyle, sen ateş edebiliyor musun hemen?
Yok ateş edemiyorum. Adam burada önümde bir yerde.
Git sen, hadi sen git öyle, seni vursun ben vurayım onu.
Tamam. Gel gel gel.
Yat lan aşağı. Sen öyle gez ben vurayım.
Gel fake. Aa adam burada burada burada. Bir yandan bir tane. Helal beni alırsın, adam önümüzde bir tane daha var. Aa çok doluymuş bura.
Yok yok boto.
Aa önümüz geldi bak, bize ses bakı yapa yapa geliyor.
Bir şey var, onlar savaşıyor birbirleriyle.
Güzel, onu vurdular.
Vur onu.
Ya gitti yerden item aldı ya.
Sen yere sıktın orada. Solda bir daha var. Tugi sen öyle gez ben vurayım lan.
Tamam. Dur dur yapalım da. Ben bir kit basayım abi. Bak burada önümüzde iki adam var. Geliyorlar bize, bir kit basacağım. Attın bombayı.
Attım.
Helal.
Gel vur bunu içeride. Dışarı çıktı.
Ha, gördüm. Aha. Bu ne oğlum? Şeye dönüşmüş. O da karaktere dönüştü herhalde. Yanım var benim. Çok iyisin.
Nerede?
Ha burada. Vur bunu. Bu da karaktere dönüşmüş ha. Arkadan vurdu beni.
Allah Allah sen de dönüştü.
Aynen.
Canını bas dönüş.
Bak buradaki karakterlere sıksana. Adamlar.
Dur bunlar yok. Bunlar da değil. Şurada birileri var. Bir kişi kaldı sadece buradaki bak. Sağ üstte yazıyor bak bölgedeki oyuncu diyor.
Tamamdır.
Gördün mü?
Aa, hani?
Bak adam geliyor önümden.
Aa, bölgede 4 oyuncu yazıyor bende.
Sen şimdi 4 oldu. Biri daha girdi. Adam şurada bak.
Bende Tamam. Benim kitim yok ya.
Lan hayır hayır. Kanka kit yok bende de. Arkadan da biri geldi.
Ona vurdum.
Botu vur kanka.
Lan. Lan bot ölüyordum.
Kanka can basmamız lazım ya.
Aynen. Bir dakika.
Hatta sen dönüştür öyle kal.
Bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Onlar da dönüşmüş olabilir ha. Önden ben fake olarak gideyim mi?
6 kişi oldu. Lan 7 kişi oldu. Lan bölgeye bir sürü oyuncu girdi gördün mü? Kanka 7 kişi oldu.
Ananı avradı, ne oluyor lan?
Kanka geri gel loot atalım gel. Bir şey diyeyim mi? Çok adam oldu ha burada. Gelen mi var? Kanka konuşsana.
Mermi üste gidiyor, anlamadım. Ön tarafımda bir yerde sana doğru geliyor. Dur. Dönüşeyim mi ben?
Dönüş yok ya düz git ya. Dönüş de git ses vermiyor o zaman herhalde. Sen ayak sesin yok bak.
Ayak sesim yok mu?
Yok.
Oğlum çok iyi bir şey ya. Gel abi, ben buradan gidiyorum.
Önünde duydum. Dur dur gitme orada kal.
Duydun?
Orada kal.
Dur ben sana info vereceğim. Bak önü gördün zaten.
Aldım onu.
Öldü mü?
Hayır. O da bana bomba attı. Aldın onu. Aldın onu git git vurdun vurdun.
Görmüyorum.
O bombanın orada.
Aa burada burada burada. Vurdun. Dönüşmüş olabilir devamı. Aa burada burada, önümde önümde. MK ne? Öldü. What the hell?
Lan of, geldim de çok geç.
Tamam, sıkıntı yok. Geliyorum sana.
Canlanma kartın var senin.
Bu arada aynen. Bölgeye atlıyor ha bunlar. Oo çok uzağım sana ya. Nereye gideyim? Geleyim mi oraya?
Ya gelebiliyorsan gel.
Yoldayım abi. Bir yarım saat oradayım. <laughs>
Buraya atlayanlar oldu. Cidden çok mu uzaksın?
O uzağım biraz.
Lan yaktım onu. Vallahi yaktım.
Geliyorum. Sen bayağı vurdun ha.
Bak bana.
Kaç kilim var?
Bende 7 kill var.
Bölgede adam var mı?
Var var var. 6 tanesi. Seni de sayarsak 9 tane.
Aha ben geldim buraya.
Allah.
Nerede?
Ayda.
Dur sana oynuyorum, sana oynuyorum, sana oynuyorum direkt.
Ya şey olarak gelmiş. Aa vurdular onu, vurdular. Gel gel. Vurdular onu.
Dur ben onlara oynuyorum. Sana geldim, sana geldim.
Vurdular onu, gelme gelme, ben sana geleyim. Vurma vurma, ses verme, geliyorum ben sana.
Tamam.
Şu evin içinde var. Şu evin içinde de var. Şu evin içinde var.
Vurdum onu.
Arkanda lan. Arkanda zıplıyor, vur onu da vur. Ha gel kaldır.
Bekle.
2 kişi kaldı sadece.
Başka var mı?
Var var var. Başka takım kurtardı beni.
Aa önümüz. Aa bizi başka takım kurtardı bu arada.
Şerefsizler ne yaptı biliyor musun? Onlar vurma vurma, onlarla konuş.
Sıkıyor gibi.
Benim hesap değil ki kanka.
Vurdu.
Ben vurayım yani. Mezarcı vurmadı. Tugay şerefsizi vurdu derler.
Ya gerçekten mi? Arkadaşlar vallahi ben vurmadım. Ben vurmayalım dedim.
<laughs> Tugay vurdu dedi yani ben.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Buradaki adamlar da şey olabilir ha.
Ne?
Dönüşmüş olabilir bak şurada.
Aa, aynen beni öyle vurdular biliyor musun? Dönüşmüş sesi de geldi.
Şu şeylere sık yani karakterlere. Açılıyor.
Burada oyuncu kalmamış Tugi. Şey mezarcı burada oyuncu kalmamış.
Gidelim abi. Şey gidelim Tugay. Aha o ne?
Gel gel arabaya.
Açayım mı?
Bak ben açıyorum dur bekle, ben sana başka açtıracağım.
Ben de açıyorum.
Yok yok ben açtım. Bak. AMR çıktı.
Oo AMR falan verdi lan.
Bunu ben alıyorum, sana da alacağım şimdi.
Al. Başka var mı acaba bu bölgede?
Var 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 var, ben biliyorum hepsini. Bak sağ üst haritaya bak.
Acaba ne çıkar? AVM çıkıyor mu acaba ya?
AVM de çıkıyor, AMR de çıkıyor. MG3 de çıkıyor. Hepsi çıkıyor. Groza, AUG.
Hadi lan. Güzel bir şey çıksın var. Bölgede iki kişi var diyor.
8x verirse biziz.
Biziz değil mi o?
8x verirse direkt bir şey çıkmıştır demektir.
Aa AUK verdi ya.
Sıkıntı yok, gel.
Aha. Bunda da AUK mu? Aa Groza verdi.
Groza. AMR'yi vereyim mi sana? Ya da gel buluruz sana ya.
Yo oyna oyna.
Buluruz, her türlü buluruz.
Oyna oyna sıkıntı yok.
Mezarcı abi.
Oo güzel ha. İlk defa bindim bu arada buna.
Harbi mi?
Ha.
Bununla bir AMR vuruşları yapılıyor, çok güzel. Ben kayıtta değilken çok yaptım da bir kayıttayken yapmak lazım.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Hı, söyle.
Silah sıkamıyorsun.
İşte sıkamıyorsun. Şimdi ne yapıyorum bununla biliyor musun?
Heh.
Atlıyorum mesela, balon var ya bize, balonla. Silah geliyor eline.
Bam diye indiriyorsun.
Deneyebiliyorsun. Bam diye indiriyor. AMR ile çok yaptım ben. Bende sürü yok. Ha çıktı.
Aa lan aşağı düştüm.
Ya nereye gittin ya?
Gel gel. Gel. Ya da sen git ben araba bulayım bir tane, tamam mı?
Yok yok indirebiliyorum bunu ben. Bak ama aşağıda adamlar var, gördün değil mi?
Gitmedim bunu. Hani?
Bak bak bak, daha zıplıyorlar.
Aa atlar mıyız?
Zıplıyorlar ha.
Hani? Görmedim.
Daha zıplıyorlar altımızda lan manyak.
Ha ha ha. Atlayalım mı? Ne diyorsun? Lan atlayamadım ben.
Aa sana mı sıkıyor?
Yok yok. Lan bırak şunu.
Adam bana sıkıyor.
King Umut özür dilerim.
Aa bir araba geldi.
Araba geldi.
Beni vuruyorlar. Allah kahretsin.
Ya oğlum oynayacağız diye öldük şurada ya.
Bak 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 bak. Bir de bomba atıyor. Sana bomba geldi.
Oy çok iyi bomba.
Çok iyi bomba bu arada aynen. Ben öldüm ya. Aa gidiyor. Önümde bir de. Biri burada.
Charge! Marked a location.
Öteki açı almaya gitti bana.
Öldü.
Başka hiçbir şey değil ya.
Canım canım. Ay, sana açı aldı evet.
Moralim bozuldu ya. Oyun oynuyoruz burada. Fantezi yapıyoruz ya.
Kırıya oynadı. Kırıya oynadı. Güzeldi.
Sağlık olsun ya. Sıkıntı yok.
Abi vallahi ben adam vurmaya girmem. Zaten bir şey söyleyeyim mi? Hiç kendini şey yapma, kasma. Çünkü sen o hesapta bile iyi vurdun. Ben hiç vuramadım mesela. Sen yani hassasiyetler arkadaşlar ayarlayamadık bile. O şekilde girdik. Güzel bir video oldu abi.
Direkt girdik zaten oyuna.
Eline sağlık ya.
Valla ben de öyle çok mutlu oldum ama bunun devamını getirelim yani.
Getirelim. Getirelim.
Aynen aynen.
Abi eline sağlık. Mükemmeldi bence. Çok eğlendim.
Ya ben gerçekten de eğlendim. Ya umurumda değil. Win alacağımız zaman oynuyoruz zaten de.
Yani.
Bu şey de eğlenceliydi işte. Sen dönüşüyorsun falan ben vuruyorum. Sen ölüyorsun ben vuruyorum.
Aynen bayağı iyi oldu.
Sen yere düşüyorsun ben vuruyorum. <laughs> Eline koluna sağlık abicim benim.
Eyvallah Tugay'cım ne demek canım yani. Seni taşımak da artık benim için bir gurur ve bir onur meselesi haline geldi yani.
Vallahi vallahi vallahi.
Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.
Evet.
Mezarcı Cihan abi.
Seviliyorsunuz arkadaşlar. Videomuza like atın tamam mı? Aslan parçaları.
Evet bol bol like'larınızı bekliyoruz arkadaşlar. Hatta ilk yaptığımız videolar bayağı bir beğenmişsiniz. Hoşunuza gitmiş.
Bayağı bir beğenmiş. Bayağı bir beğenmiş.
Sizler beğendikçe biz yaparız video. Sıkıntı yok.
Allah'a emanet. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Bu tarz videolar gelsin diyorsanız like butonuna tıklamayı ve yorum atmayı unutmayın. Tugay Gök'ün kanalına da uğrayın. Bizden selam yollayın. O da video attı. Haberiniz olsun, tekrardan söylüyorum. Bay bay.